Seninle benim ne işim var?
Tamam tamam.
Şu anda e, çaycı gel buraya.
Gel karakola gidelim abi gel.
Çaycı. Bir dakika.
Karakola gidelim.
Çaycı.
Biz zaten baştan karakola çıktık
Şu anda bir vatandaşın alacağı için Yeryüzü Doktorları Derneği'ne geldik.
Şimdi taklidi yapacağız.
Çaycı bize saldırdı.
Çıkartıyor. Sonra gelme diyorlar buraya.
Size hayırlı akşamlar diliyorum.
Evet. İçeride.
Ben bana soracağınız bir şey var mı?
Beyefendi içeri girer saldırıya uğradık.
Bana soracağınız bir şey var mı?
Bir vatandaşın.
Ziya Bey, bana soracağınız bir şey var mı?
Yok, gidebilir misin?
Bana soracağınız...
Senin çaycın bize saldırdı.
Tamam, bana soracağınız bir şey var mı?
Tamam yok. Sen e, çalışanlara e, vardı.
Yok.
Yeryüzü doktorlarında bir vatandaşın alacağı için geldik.
Bana soracağınız bir şey yok. Hayırlı akşamlar.
Tazminat davası için.
Çeken giden.
Evet.
Dolandırıcılar. Kaç lira komisyon alacaksın onlardan?
Evet. Çaycı, çaycının adı neydi?
İsa.
İsa Çaycı'nın e, saldırıya uğradık. Vatandaşın hakkını vermediği için haberi yapmıştık.
Yeryüzü doktorları evet hayır yapan kurum dernek.
Evet, şu anda çaycı e, başkasından muhatap olacağına benimle muhatap oldu. Bize saldırdı. Hala saldırı, saldırıya giriyor. Evet. Şu anda e, burası neresiydi?
Yeryüzü doktorları.
E, hangi semtte?
Cin çıkmazı.
Ya oğlum burası semt neresi?
Zeytinburnu. Bilmiyorum.
Zeytinburnu'nda. Çaycı içeride. E, yumruklu saldırıya uğradık. Vatandaşın tazminat hakkını vermediği diye çıkarttı. Koronavirüsünden dolayı, koronavirüsünden dolayı e, işçi çıkartmaları yasak ama bu vatandaşın bazı şeyleri oldu. Evet. E, buradan söylüyoruz. Yeryüzü Doktorları Derneği burası, saldırıya uğradık burada, yumruklu saldırıya. Çaycı.
Ben de şahidim abi yanında.
Evet. E,
Niyazi Kozan.
Niyazi Kozan'ın elemanları burada bize saldırdı. Evet. Türkiye'ye duyurulur bunu. Evet. Yeryüzü Doktorları Başkanı'na buradan sesleniyoruz. Senin bu yeryüzü doktorlarında ne oluyor? Çaycılar burada bodyguard kurmuş, şebeke kurmuş. E, hakkını arayanların üstüne saldırıyor, gazetecilere saldırıyor. Evet, burada herkese saygılar söylüyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Evet, çok dikkat edin. Buraya gelecek olan, bağış yapacak olan olanlara da sesleniyorum. Ee, çok dikkat etsin. Burada işçiden yukarıya kadar Allah'a emanet olun diyorum. Bu müdürün adı neydi ya?
Niyazi Kozan.
Niyazi Kozan müdürle konuşurken e, çaycı adı neydi?
Gel buradan da çek ya. Gel buradan da çek.
He.
Gel gel çek buradan abi.
Evet.
Çek buradan abi. Zaten çaldığını bilmiyorum. Niyazi bize saldırdı. Sadece. Saldırılar şekilde çocuğun içine bulundu.
Evet.
Ağzına sürücü Niyazi. Niyazi bunlara göz yumdu, izin verdi.
Dur dur.
Çaycı saldırdı.
Niyazi Kozan müdür göz yumdu. Yanında saldırıya uğradık. O anda bilmiyorduk ne olduğunu. Evet. Biliyorsunuz Zeytinburnu'nda bu yeryüzü doktorları.
Evet.
Buradan doktorlara da sesleniyoruz. Buraya üye olurken dikkat edin. Evet.
Evet. Bir vatandaşın, hangi vatandaşı alacağı lan?
He? İrfan.
İrfan soyadı ne?
Özcan.
İrfan Özcan'ın burada tazminat hakkı vardı. Bunu alamadı.
Usulsüzlük yapıp istifadeye göstermişler. Sigortadan çıkışını yapmışlar. Adam bir yere imza atmadı. İmzada taklitçilik yapmışlar. Sahtekarlık yapmışlar. Koronadan dolayı buraya gelmeyiniz dediler. Kendileri koronadan dolayı on beş gün yattılar. İş yerimize gelmeyin dediler. Sonra da arkasına işe gelmemezlikler seni dedi bu şekilde çıkartıyoruz diye tehdit ediyorlar. Ahlaksızlıkla kaset, gizli kamerayla kasetle şantaj yapmaya çalışıyorlar. Burası yani deniz fenerinden farkı yok. Burada herkes herkes yoluna çıkmış burada.
Başkasını katma. Evet. Buradan kamuoyuna duyuruyoruz. Evet. Burada böyle çok kötü saldırıya uğradık. Evet. Burada gizli kameralar var televizyonların arkasında, öyle diyorlar.
Niyazi Kozan çaycıyı bizim üstümüze saldırdı. Azmettirdi. Bunlar dedi burada çok konuşuyor dedi. Bunlara şey yaptırdı, saldır dedi. Bize bu şekilde
Demedi o, öyle demedi.
he, he.
Tamam böyle, evet. Şu anda kapatıyoruz. Ee, Zeytinburnu.
Baş, baş, başkana, başkana bunu şey yapalım biz.
Evet. Evet.
At abi YouTube'a gitsin.
Evet. Yeryüzü Doktorları Derneği üyeleri, evet, çalışırken dikkat etsin, buradaki çalışan elemanlar böyle e, başka şeyin peşinde.
Evet abi, evet.
Çok dikkat edin diyoruz. Evet, Allah'a emanet olun diyoruz. Tele, televizyonların arkasında gizli kamera var. Allah Allah'a emanet olun diyoruz. Görüşürüz.